İlk kez görüyormuş gibi uzun uzun bakmak istiyorum sana. Seni yeniden keşfetmek. Dolu dolu gözlerine bakıp dalıp gitmek. Bu an hiç bitmese ya. Bütün gece birbirimizi seyretsek. Hep tutkuyla böyle baksam sana. Baksam, baksam.
Muzaffer, böyle şeyler söyleme lütfen.
Her nefise değişimde içim titriyor. Ergen delikanlılar gibi hissediyorum. Ben bunu ilk kez yaşıyorum. Bak kalbim nasıl atıyor.
Baba,
Mert. Ne oldu oğlum? Sen niye geldin buraya?
odamda sesler duydum. Korktum.
Ne sesleri duydun?
Kötüler beni almaya geldi.
Oo, yok yavrucuğum. Hadi gel. Sen kötü rüya görmüşsün. Hadi gel odana gidelim.
Nay, orada kötü. Korktu ben.
Korkacak bir şey yok oğlum. Biz buradayız zaten.
Muzaffer, çocuğun ilk gecesi yani korkması normal.
Alışması lazım Nefise.
Tamam alışır ama ilk günden değil yani. Mert'ciğim sen burada babanla beraber uyumak ister misin?
Olmaz öyle şey.
Muzaffer, belki de çocuk seni kıskandı benden. Ya zaten babasına hasret, özlemiş seni. Ne olacak burada bir gece beraber uyuyun. Ben giderim odama.
Tamam madem bu gece babasıyla kalsın. Hadi.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler Nefise. İyi geceler. Hı. Yattın mı?
Şişt delikanlı. Hayırdır? Gece gece böyle kapının önünde. Ne arıyorsun bakayım sen?
Hiç abi öyle hava almaya çıkmıştım.
Hava almaya çıkmıştım. Sen gel bakayım şöyle benimle. Yürü yürü gel. Gel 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 gel. Gel. Yürü düş önüme geç.
Nereye gidiyor bu ya? Odasına niye girmedi?
Evet. Söyle bakalım. Kapının önünde ne arıyordun sen?
Hiç abi öyle hava almaya çıkmıştım, dolaşıyordum.
Sen geceleri dışarıda gezmeye pek bir meraklısın ha?
Nasıl yani?
Anlamamazlıktan gelme. Geçen gece havuz başında kız arkadaşınla yaptığın kaçamaktan bahsediyorum. Hınzır, çakal.
Sen onu diyorsun abi.
Sen ne anladın ki?
Yok o gece için kusura bakma abi ya. Sana da şey oldu.
<laughs> Aman kız arkadaşına bir hava atmak istemişsin. Ayrıca bakma böyle göründüğümüzde biz de delikanlı olduk bir zamanlar.
Aynen öyle abi.
Nereye gidiyorsun?
Evet.
Dur 2 dakika laf ediyoruz şurada. İki lafın belini kıracağız. Ben <clears throat> Azime halana çok büyük bir saygı duyuyorum. Havuz başında yaptığınız kaçamağı kimseye söylemediysem Azime halana olan saygı ve sevgimdendir.
Yani?
Yanisi Azime Hanım'a saygılarımı ve sevgilerimi iletirsen çok minnettar olurum.
Tamam söylerim.
Yani sadece saygı ve sevgi iletmek değil aslında. Aslında hani şair demiş ya, sen elmayı seviyorsun diye elma da seni sevmek zorunda değil. Arkadaş bu kadın beni niye sevmiyor ya? He? Niye?
Ne diyorsun abi sen?
<laughs> Sen bana bakma ya. Şey yapıyorum ben, havadandır. <laughs>
Tamam o zaman gidiyorum ben.
Git sen git. Git.
Arkadaş bunun da bit kadar boyu var, türlü türlü huyu var. Of Azim of.
Nefise? Nereye gidiyorsun bu saatte?
Çok sıcak, ben biraz hava alacaktım da.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Ay bak sende bir şey var. Ben anlarım. Yalan da söyleyemiyorsun zaten. Al oldu yanakların.
Yok canım hayır, ne alakası var yani, bir şey yok.
Ha yoksa Muzaffer'le kavga mı ettiniz siz? Ama yapmayın ya. Tabii yoksa niye böyle dolanasın bu saatte, değil mi?
Ay çok merak ediyorum da siz neden bu kadar ilgilendiriyor acaba?
Ay, beni ilgilendirdiği için değil. Kadın kadın neyse hani. O yüzden sormak istedim, dertleşiriz.
Mert biraz korkmuş da babasının yanına geldi. Birlikte uyuyacaklar öyle. Hem de çocuk babasına biraz hasret ya. Hasret gidersinler diye işte.
Oh, çok sevindim Muzaffer'le kavga etmemenize, iyi olmanıza. Ay sen niye iyi düşünmüşsün bu arada? Gerçekten öyle yani. Tabii çocuk babasına hasret kaldı. Biraz vakit geçirsinler, birlikte uyusunlar. Çok iyi gelir. Hı?
Neyse ben odama geçeyim.
İyi geceler. İyi geceler. Ay Mert daha çok korkar. <laughs> Tuğba ablası onu sık sık uyandırır. Böylece siz de Muzaffer'le yatakları ayırırsınız Nefiseciğim.
Bir sonrakinden girecektik. Yanlış girdin.
Tamam ya, endişelenme. Bırakacağım senin sözlerin yanına.
Onur lütfen.
Konuşmamız lazım.
Konuşacak ne var sence daha?
Bak, o adamla isteyerek ve severek sözlendiğine inanmıyorum. Ya çıldıracağım ya. Ya bana niye anlatmıyorsun, anladın mı? Bu adam seni niye zorluyor?
Anlatacak bir şey yok. Benim üstüme gelme daha fazla.
Ha ben senin üstüne geliyorum öyle mi? Bak böyle giderse sen bu adamla evleneceksin. Beni de nikah şahidi yazdırırsın artık ha. İstersin değil mi?
Sen beni üzmek için mi böyle konuşuyorsun ya?
Hayır, ben kendime kızıyorum. Nasıl oluyor da kendimi sana bu kadar kaptırdım diye, nasıl?
Dur şurada. Şurada dur, ineceğim ben.
İnsene hadi, ne bekliyorsun, in? Zeynep. Zeynep.
Bırak beni, gideceğim ben.
Tamam gel buraya. Şş, tamam. Bak tamam üzülme tamam. Benim için o kadar değerlisin ki. Üzülmene izin veremem.
Nasıl söylersin sen ya o sözleri? Hı?
Ya Zeynep yaralıyım ben, anlamıyor musun ha? Ya şu halimi görmüyor musun Zeynep? Ben ne seninle olabiliyorum ne sensiz olabiliyorum.
Onur. Onur.
Ben senin üzülmeni istemiyorum. Seni üzmek istemiyorum hiç. O yüzden kendimi senden uzak tutmaya çalışıyorum.
Ama yapamıyorsun değil mi? Hı? Olmuyor. Bu kalbi kendinden uzak tutamıyorsun değil mi? Olamaz. Zeynep. Zeynep biz ayrı kalamayız. Biz beraber olmalıyız, anla bunu. Biz ayrı kalamayız. Hadi gidelim. Ne olur. Hadi. Lütfen. Yakınlarındayım. Aşağı insene.
Ha, ben de zaten eve girmek üzereyim şu anda. Tamam. Ya bu balonlar ne?
Aysun için.
Aysun için mi?
Hı hı.
Bayılacak.
Aa, ama daha başka sürprizlerim de var biliyor musun? Bak.
Sen var ya delisin.
Seni böyle gülerken gördüm ya. Deli gibi mutluyum. Hadi çağır kardeşlerini.
Nereye?
Luna Park'a gideceğiz de ondan.
Luna Park'a mı gideceğiz?
Hı hı.
Ama
Bak itiraz kabul etmiyorum. Hem zaten buna karar verecek olan sen değilsin Aysun. Eğer çağırmıyorsan şimdi gidiyorum, çalıyorum kapıyı ve alıyorum Aysun'u. Baş başa gidiyoruz. Sen de kıskançlıktan çatlıyorsun.
iyi tamam. Gideyim ama Cemre evde yok işte o.
Tamam, onu da geçerken alırız. Hadi.
Allah Allah.
Bekliyorum burada.
Tamam.
Balonlarım ve ben. Evet. İyi ki doğdun prenses. Ama biliyorsun taçsız prenses olmayacağı için şunu takıp bir kez daha kutlamak istiyorum. İyi ki doğdun prenses.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hadi gel.
Efendim abla.
Alo Cemre. İşim bittiyse seni almaya geliyoruz.
Geliyoruz derken kiminle?
Onur bizi Luna Park'a götürecek.
Luna Park'a mı? Tamam tamam, bekliyorum ben o zaman, gelin.
Çarpışan arabalara binecek miyiz?
Luna Park'a gidip çarpışan arabaya binmemek olur mu? Tabii ki bineceğiz.
Ya atlı karınca? Balerin de var. Dondurma da yemek istiyorum.
Bak prenses, bugün ne istiyorsan yapacağız. Ama hepsi sırayla, tamam mı?
Yaşasın! Çok mutluyum.
Çok heyecanlı.
Vallahi ben de.
Ya Ceylan'ı çağırsak mı acaba? Canı çok sıkılıyordu. Belki kafası dağılır. Tabii senin için sakıncası yoksa.
Canım ne sakıncası olacak? Çağır tabii, gelsin.
Tamam.
Efendim?
Ceylan, biz Luna Park'a gidiyoruz. Sen de gelsene.
Luna Park mı?
Hı, Aysun'u götürüyoruz.
Kimle götürüyorsunuz? Ahmet'le mi yoksa?
Yok. Onur'la birlikte. Ama Cemre de gelecek.
Onur'la mı? Gerçekten mi? İnanmıyorum.
Neredesin? Evde misin? Alalım mı seni?
Yok yok, siz yolunuzu değiştirmeyin. Ben kendim gelirim. Hazırlanmam uzun sürer.
İyi tamam. Görüşürüz o zaman.
Geliyor mu arkadaşın?
Geliyor.
Ben bundan korkarım, sen? Ya bu? <laughs> Evet.
Ay abla ya. Onur Bey çok iyiymiş. Seni çok seviyor belli ki.
O zaman çarpışan araç.
Evet.
Ne? İtiraf mı etti yoksa? Sevdiğini söyledi mi sana?
Cemre susar mısın? Duyacak şimdi. Yanlış anlayacak. Yani iyi bir insan anlamında söyledim ben.
Evet. Hangisinden başlıyoruz?
Atlı karınca.
O zaman atlı karınca, haydi. Hop! İşte bu.
<laughs> Çok güzel değil miydi ya?
Yalnız topukluğum var, nasıl ineceğim?
Hadi geç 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 geç. Gel ben de seni kucağıma alayım.
Vallahi çok eğlenceliydi ya.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Eyvah ya, bağımlısı oldu.
Yahu biraz dinlenelim ya.
Evet. Dondurma isteyen?
Ben.
Peki o zaman neli dondurma istersin?
Çikolatalı ve her şey.
İsteğiniz benim için bir emirdir prenses. Hemen yerine getiriyorum. Başka isteyen?
Yok ya, kilo yapar.
Çikolatalı ve?
Her şeyle.
Her şey ne ya? Her şey ne?
Her şeydi işte.
Ay ben buna binemeyeceğim galiba.
Ay ben de binemem ya vallahi.
Bu var ya fena bir şey bu ya. Sen böyle bir şeyden korkar mısın?
Ben korkarım vallahi.
Yine haber.
Geldin sonunda.
Evet, ay sonunda bulabildim sizi ya. Onur nerede?
Hemen orada bak. Dondurma alıyor.
Ay yakışıklı çocukmuş. Aysun da çok sevmiş belli değil mi?
Alo.
Bu akşam boş musun yavrum?
Ne boşu ya?
Ücrette anlaşırsak buluşalım.
Ne diyorsun sen be, sapık mısın nesin ya?
Ne oluyor ya? Kim o?
Ay ne bileyim ya. Adamın biri aradı, sapık sapık konuşuyor.
Tamam boş ver ya, açmazsın bir daha olur biter.
Buyurun. Aa, arkadaşın geldi sanırım.
Ay tanıştırayım. Onur, Ceylan, Ceylan, Onur.
Çok memnun oldum vallahi, hakkınızda çok şey duydum ama tanışmak bugüne kısmetmiş.
Ben de çok memnun oldum. Alabilir miyim?
Ha, tabii.
O zaman cesaret olan var mı?
Benim yok.
Ben dondurmam bitmeden binemem.
E zaten bu büyükler için. Sen biraz dinlen, olur mu?
Vallahi benim başım döner, midem falan bulanır, ben hiç binmeyeyim. İyi tamam, sen o zaman Aysun'a bak, Zeynep biz binelim olur mu?
İyi hadi binelim bari.
İyi hadi binelim.
Ama kusarsam sizden. Biraz korkuyorum galiba.
Gerçekten mi?
Biraz.
Şimdi?
Korkmuyorum. Ay.
Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Sen mutluysan ben daha çok mutluyum. Bana bir söz versene. Bu hayatta sadece benimle uçacaksın. Söz mü?
Söz.
Söz mü?
Söz!
Aç o zaman kanatlarını. Aç. Fotoğraf çekiyor.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.